Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuzdan herkesi selamlıyoruz. Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Sizler için yeniden Can'dan ve Demet'ten en son fotoğrafları, en güzel kareleri sunacağız. İki güzel çiftimizden ayrı ayrı kendi Instagram sayfalarından paylaştı. En son fotoğrafları sizler için topladık. Onu da belirtelim ki oyuncularımız Erkenci Kuş dizisinden sonra yollar ayrılsa da yeni de yine de Instagram hesaplarını kendi Instagram hesaplarında birbirlerini takip ediyorlar. Şimdi gelen rengarenk kareleri sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Sizlere hoş izlemeler. Umarım ki paylaşılan fotoğrafları beğeneceksiniz. Onu da belirtelim ki fotoğraflarımızın bazıları Photoshop'tur. Lütfen bunu da dikkate alınız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.